Binance'in yeni listeleme modeli Pi Network için bir fırsat mı? Pi Network, 20 Şubat'ta gerçekleştirdiği mainnet lansmanıyla büyük bir yankı uyandırdı. Son gelişmeler geniş topluluğu içinde heyecan yaratmaya devam ediyor. Ancak artan popülaritesine rağmen Pi Network henüz Binance gibi büyük borsalarda listelenme aşamasını geçemedi. Kripto para dünyasında önemli gelişmeler yaşanırken Binance yeni bir listeleme modeli sunarak piyasayı hareketlendirdi. Güçlü bir topluluk desteğine sahip olan Pi Network için bu, resmi listeleme ihtimalini artıran kritik bir adım olabilir mi? Binance, kullanıcıların en az 0,01 BNB'ye sahip olması şartıyla listelemeye oy ver ve listeden çıkarmaya oy ver seçenekleri sunan merkezi olmayan bir oylama sistemini duyurdu. Projelerin listelenmesi için geniş bir topluluk desteği alması gerekecek. İlginç bir şekilde bu sistem Pi Network'ün kısa süre önce düzenlediği topluluk oylamasıyla örtüşüyor. Söz konusu oylamada katılımcıların %88'i Pi Coin'in borsalarda listelenmesini desteklemişti. Eğer bir token yeterli popülerliği elde ederse, Binance listeleme sürecini başlatarak erken destekçilere airdrop gibi teşvikler sunacak. Aynı zamanda topluluk veya düzenleyici gereksinimlere uymayan projelerin oylanarak listeden çıkarılabileceği de belirtiliyor. Binance bu sistemin amacının token uyumluluğunu sağlarken topluluğa daha fazla söz hakkı vermek olduğunu vurguluyor. Binance'in yeni modeline göre Pi Network'ün listelenme ihtimali oldukça güçlü görünüyor. 17 ile 27 Şubat 2025 tarihleri arasında gerçekleştirilen topluluk oylamasında Pi'nin Binance'te listelenmesi için 232.676 geçerli oy kullanıldı. Bunların %88'i lehte, %12'si ise aleyhte sonuçlandı. Bu kadar büyük bir destekle Binance topluluğun baskısını hissediyor olabilir. Eğer borsa yeni sistemine bağlı kalırsa Pi Coin'in listelenmesi çok yakında gerçekleşebilir. Henüz Binance'te listelenmemiş olmasına rağmen Pi Network güçlü bir topluluk ve sağlam bir piyasa temeli oluşturmayı başardı. Ancak birçok uzman Binance'in resmi listelemeyi gerçekleştirmesi durumunda Pi Coin'in 10 doların üzerine çıkabileceğini ve piyasa değeri açısından en büyük 10 kripto para arasına girebileceğini öngörüyor. Şu anda 12,90 milyar dolarlık piyasa değeriyle Pi Network, Tron ve Cardano'nun hemen ardından 11. sırada yer alıyor. Önümüzdeki günlerde Binance'in Pi Network için nasıl bir karar vereceği büyük bir merak konusu. Listeleme gerçekleşirse kripto dünyasında dengeleri değiştirebilir.